Burası mı arkadaşının evi?
Anlayacaksın şimdi. Hadi, hadi.
Tamam.
Heh, geldiler. Ben açıyorum. Açıyorum. <clears throat> Buyurun Canan Hanım, hoş geldiniz.
Biri ne olduğunu söyleyecek mi bana?
Buyurun, buyurun girin zaten anlayacaksınız birazdan.
Ne oluyor?
Bak burada ne yazıyor.
Tuttunuz mu burayı?
Al, burası senin. Hayırlı olsun.
Anne, baksana. Çok güzel değil mi burası?
Altı aylık kira da ödendi.
Altı ay. Biz bir konuşalım mı?
Tamam.
Nereye geçelim? Şuraya gel.
Tamam.
Yağmur'un işi mi bu?
Yo, ben ısrar ettim.
Hı. Fatih meselesi yüzünden acıdım. Bu da tesellisi mi?
Hayda. Canancığım sen avukatlık yapmak istiyor musun, istemiyor musun? Yani bir yerinden başla diye taşın altına elimi sokuyorum ya. Ne var bunda?
Selim yani kabul edemem ben. Bu parayı nasıl vereceğim sana?
Ya niye böyle şeyler söylüyorsun ya? Ya Canan yani gerçekten niye böyle şeyler söylüyorsun? Ben yabancı mıyım ya?
Yok. Yok kabul edemem yani biz boşanıyoruz zaten. Hiç böyle jestler için doğru bir zamanlama değil.
Yani niye sürekli yaptığım, söylediğim her şeyin altında başka bir anlam arıyorsun? Yani ben çocuklarımın annesini mutlu etmek istiyorum. Olamaz mı?
Bilmiyorum Selim yani bu ofis tutma, avukatlığa geri dönme filan. Bilmiyorum ben hazır mıyım? Gerçekten istiyor muyum? Yağmur mu ittiriyor o yüzden mi yapıyorum? Ya benim kafam bu kadar karışıkken şimdi senin parasını verdiğim bir ofise de sığamam.
Sen yıllardır mesleğini yapamamanın suçunu niye üstüne alınıyorsun ki? Sen çok daha büyük bir şeyi başardın Canan. Tek başına bir de.
Sen tek başına iki tane çocuk büyüttün Canan ya. Bak bana rağmen biz hala bir aileysek senin vazgeçtiklerin sayesinde on sekiz yıllık insanüstü çabanın bir ederi olabilir mi? Ha? Bak ben sana borçluyum. Gerçekten ben sana borçluyum ve bu borç öyle hemen bitecek bir borç da değil. Ömür boyu sürecek bir borçtan bahsediyorum. Ayrılıktan sonra da baki olacak bir borç. O yüzden ne olur kendi yöntemlerimle sana teşekkür edeyim. Ne olur sana teşekkür etmeme izin ver. Rica ediyorum. Al şunu.
Bir şartla alırım. Borç olarak alacağım. Ben bu parayı sana geri vereceğim Selim. Başka türlü yapamam.
Tamam.
Altay.
Dur, dur, dinliyorum.
Ya çok ayıp ya. Allah Allah. Ya.
Ya merak ediyorum.
Merak ediyorsan duyarsın zaten birazdan. Allah Allah ya.
Yağmur, konuşabilir miyiz?
Ee, sonuç. O zaman
Ne oldu? Ne var başka?
Bilmiyorum ki.
şunu da unutmadan vereyim.
Tutar mısın?
Ben seçtim.
Teşekkür ederim.
Çok şık değil mi? Artık bunu adliye koridorlarında böyle çatır çatır gezersin ha.
Çok güzel, çok şık. Çok utandırdınız beni.